Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu benim ikinci hesabım Doktor Ahmetcan. Yanımda İlker ve Orhan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce sandıklarımızı açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Çok güzel.
Bir benim, bir benim.
Çok güzel. Al, al bir daha aç. İlker açıyor arkadaşlar, bakalım güzel çıkacak mı?
Şansın.
Evet, çok kötü. Şimdi tamam, al hadi lan gümüş sandık aç bakayım.
İşte elinin ayarı böyle olur. Hadi bakalım.
İşte la işte.
Buradaymış.
Başla. Haydi bakayım. 27 lira çık. Hı.
Bir işe yaramayan oğlum şey.
Al. O en azından birazcık bir tane ender çıktı, güzel.
<laughs> İşte elimin ayarı güzeldir kardeş.
Sandığımızı açalım. <laughs> Destansı çıkmadı koçum, ne elime.
Ya Ezo ya, iki seviye cedi çatısı var.
Senin daha bir seviye oğlum ne?
Ne oğlum araba düşkün. Benim eski klan 7 levelde, haberin var mı?
Benim ilk öbür şeyde şey oğlum. Benim öbür hesap var ya. 8. seviye o.
E
İkinci seviyede. Gel göstereyim istersen. Yok lan. Desti de yok değil mi?
Wolf King. Bu ne alakalı?
Bak. İkinci seviye Golem. Dördüncü seviye Pekka. Şimdi neydi lan bunun adı? Ha, Prens. İkinci seviye. Büyücü.
Büyücü. Kaçta?
Kaç? 5.
5 seviye.
seviye. Ama 6. seviye bizim çok az kaldı. Bakın en yüksek kupam 2008. Şuna bak, 1778 kaldı.
Arkadaşlar arkadan bir ses geliyor. Bizim İlker arkadaşımız açtı. Salak gibi şey yapıyor.
Çok güzel. Neydi lan bu şarkının? Gece gölgenin rahatına bak.
<laughs>
Adamları yükseltelim. Oo, bu ne lan, 400 değil. Yükseldi.
Valkyrie yükselsene kanki.
Oğlum Valkyrie'yi kullanmıyorum ki.
Salak.
Bunu yükselteceğim. Dur. Dur bir dakika. Arkadaşlar bunu kapatalım. Ses efektini kapatalım. Açalım mı? Niye açtıysak. Kart isteyelim. Ne isteyek la?
Ha?
Bence top iste ya da barbar iste.
Şey iste ya.
Barbar barbar.
Barbar isteyelim. Bence de barbar.
Barbar.
Aynen barbar.
Evet, savaş yapalım.
Hadi girelim bakalım.
Lan destem iyi miydi lan, bakmadım ya.
<laughs> Oğlum deste.
Oh, güzel adam dördüncü seviye.
Adama bak, kim lan o?
İyi, sıkıntı yok.
Ne bileyim Çince yazmıyor, ne bileyim.
5'e 4. Çince yazıyor valla. 1090 şey varmış.
Ahmetcan bu adam seni kesin yener.
Tamam, sıkıntı yok, yeneriz. Alırız lan burayı.
Ne la, dördüncü seviye la. Şöyle hepsini bir yükleme yapalım.
Klan savaşı yapalım hafta sonu.
Ha tamamdır.
Hafta sonu aynen ya. Bir girin oğlum ya. Hiç girmiyorsunuz.
Hafta sonu klan savaşı yapalım.
Tamam oğlum. Girmiyorsunuz diyorum, anlamıyor musun?
Ben girerim yani, sıkıntı yok.
Arkadaşlar hafta sonu 2-3 gibi video gelir.
Telefon alsam girerim kanki.
2-3 gibi mi? Yok la. 2-3 gibi.
2-3 gibi gelir.
Oğlum bizim streç şarkı videomuzu yapacağız mı?
Sanmıyorum. <laughs> Bilmem valla.
Ha arkadaşlar bir arada size şarkı videosu gelecek.
Şöyle çalışıyoruz arkadaşlar şu an.
Daha yeni aldı.
Hareketleri yap.
Hareketlerine tabii tek ben çalışıyorum, bunlar yapamıyorlar.
Arkadaşlar bir şey yaptı, bir parmak çekirge. Oğlum çekirge yaptın te.
Parmakta tutma var lan bir de.
Okula gideceğiz aslında lan. Ha saat kaç oğlum?
<laughs>
Ona çok az kalmış.
Ya fazla bir şey yok oğlum.
Arkadaşlar bu neydi lan? Ha, <laughs> oyun. Ay, videomuz kısa olabilir. Onun için de çok özür dileriz.
Evet.
Aha kazanıyoruz mu lan? Aha bir tane nara almışım oğlum ben onu.
Haberi yok oğlum ne zaman <laughs> aldığından ya.
Ne bileyim oğlum, görmedim ki kupa işareti geldiğini bile görmedim.
Hatta size şarkının sesi geliyor ve olabilir arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bir sus, <laughs> oğlum şunu bir sustur ya.
Oğlum hep video çekeceğim de konuşuyor la. Aha geliver la. Şu, ha, o halletti zaten.
Hadi alır onu.
Biz kazanacağız. Bitmesi lazım onun hemen ya.
Hı, adam araba şeyini açtı ya.
O bizde de vardı, ben koymadım onu.
Niye koymuyorsun oğlum?
Var mıydı la, hatırlamıyorum ki. Hadi bir tane cadı, bir tane top.
Hadi iki sır.
Haydi oğlum bir bitiver gari, okula gideceğiz, geç kaldık ya.
Okula geç kalacağız.
Ders ne?
51 saniye kaldı.
Ha. Hocaya deriz ya. Video çektik deriz YouTube'a.
Ama sonra da dalga geçsin bizimle.
Lan bak ya elimden alıyor şeyimi.
İzleyin deriz.
11 abone var zaten.
<laughs> Ben de olayım kanki sana.
Of, abone olmadın ya.
Daha olmadım.
Ben de olmadım daha.
Senin var mı oğlum?
<laughs>
He?
Var mı senin?
Hesap var.
Bak yemin et.
Var.
Oğlum var mı hepimiz?
Olmayacak.
Oğlum oğlum.
Olayım olayım bari.
Kazanacağım ama haydin lan.
Ağlayacak şimdi olmayacak.
Oğlum ya boşu boşuna attım.
Salak.
Ma.
Oğlum şey vardı. Ne yapayım? İskelet ordusu vardı, hemen yendik.
Arkadaşlar bir ara GTA 4'ün videosu gelebilir.
Geleceğini sanmıyorum oğlum.
Oğlum okçu geliyor lan.
Ne okçusu lan, kazandık.
Oğlum şey işte.
Aa 3 kupayla kazandık.
Ha pardon. Görmedim onu.
29 kupa. Altın sandık geldi la.
Altın sandık geldi la.
O beni açacağım. Benim elim uğurlu geçti.
Hayır.
Ne agam da şey, dur oğlum açamam
Ya.
Ha Allah kahretsin 8 saat var daha.
açamam. <laughs> Ama dur ne 8 saati.
<laughs> Ya bir an açık zannettim var ya.
Bu açıldıktan sonra 8 saat olacak.
Ana doğru bir dakika.
Bu 18 elmas lazım, bizim 16 elmasımız var.
8-9 saat var.
Arkadaşlar şey yapacağım. 1100 şey yaptığımda buradan efsane bir kart açmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bence yeter ya, okula geç kalacağız.
Aynen oğlum dur. Şunlardan alalım bir tane. Oğlum ya. Dur doldurak bunları.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Aynen oğlum. Oğlum.
Alttan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeseniz de olur, o sıkıntı yok.
Beğenin beğenin.
Beğen butonuna basmayı, beğenmeme butonuna basmayı unutmayın.
Bence beğenmeyin. Yumruk atın beğen butonuna.
Gömçürün.
Oğlum ne yapacaksın lan onu?
Ama dikkat edin, kırılmasın telefon.
Ah, düşüreceğim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Okula geç kaldık. Ondan kısa sürdü arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oğlum 6 dakika sürdü lan.
Bay bay. Bay bay.